Herkese selamlar tekrardan. Yeniden bu masanın başındayız ve hazırlık sınavlarım için ders çalışacağız. Yani bir hazırlığın başında çalıştım. Sonra ara kısmı bıraktım ve şimdi hazırlık sınavlarım için tekrardan ders çalışmam gerekiyor ve okula gitmeyen liselileri görünce bir tık kıskanıyorum. Yani liselileri zaten her türlü kıskanıyorum ama ders çalışacağız arkadaşlar. Gerçekten o kadar yorgunum ki. Yani kamerayı açıp yorgunum diyen YouTube içerik üreticilerine aslında çok rahatsız oldum ama bugün gerçekten o kadar yorgunum ki ve bu videoyu çekmek için başka bir günüm yok. Bu videoyu çekmem gerekiyor bugün çünkü hazırlık videosunu çekebileceğim başka bir gün yok. Diğer günler çekmek için yeterli vaktim olmayacak falan, böyle biraz zor yani. O yüzden bugün çekmeye karar verdim. Şimdi sıcak suyumu koydum. Şöyle geçenlerde rahat hisset çayı diye bir şey almıştım ve tadı böyle o kadar şey ki yumuşak ve sakinleştirici ki. O yüzden şimdi bunu hazırlayacağım. Çünkü gerçekten çok yorgun hissediyorum. Bugünkü böyle ders de çok yorucu geçti. Sabah da zor kalktım. Annem götürdü sonra beni. Çünkü yani <laughs> gidemiyordum yani. Çok yorgunum. Çayımı hazırlayacağım. Alışverişlerinde geri dönüştürülebilir ürünlere öncelik ver. Şimdi burada çayımız hazır olsun ve ben de size neler yapmam gerektiğini sayacağım. Önem sırasına göre neler yapmam gerektiğini de bir halledeceğiz. Gerçekten enerjim bu arada çok düşük ama sizinle konuşunca belki birazcık daha tazelenirim gibi hissettim. Ve bence öyle olacak. Biraz daha tazelenmiş hissedeceğim. Üniversite çantamda ne var videosu çekeyim mi? Gerçekten bu eski içeriği o kadar çekmek istiyorum ki bu arada. Gerçekten bunu çekmek istiyorum ama izler misiniz bilmiyorum. Çekeriz ama ya. Şu kitapta da çok az sayfam kaldı yani şu kadarım kaldı. Gerçekten hani çoğu kısmını, önemli olan her yerini okudum artık. Yarın bir essay'imizin ikinci draftını yazmamız gerekiyor ki temize çekeceğim. O yüzden onunla alakalı hem ilk başta bir writing çalışması yapmam gerekiyor. Essay'in konusuyla alakalı ChatGPT'ye yazdıracağım ki kendi essay'imin üzerinden temize geçirebileyim tarzında. Sınıfta yazacağız ama ben biraz böyle hani üzerinden bunu bazlı olarak biraz çalışmak istiyorum. Şimdi ilk başta onu yazacağım. Onu bir temize geçirmem gerekiyor. Elimde yok ama hayal gücümle yapacağım bunu. Eating disorder cause essay yazacağım. ChatGPT'ye de bunu yazmasını isteyeceğim. Hocamızın verdiği konuları kullanarak. Daha sonrasında Blackboard sistemini kullanıyoruz. Bazı okullar bunu kullanıyormuş. Burada bir tane reading activity var. <laughs> Bunu yapacağız. Bu akşam yüzmem var. Ondan sonra da İngilizce konuşma dersim var. Reading activity var. Yani zaten bu ikisi gayet vakit alacak ama bir de vocab çalışmam gerekiyor. Vocab çalışmam ve vocab testlerimi yapmam gerekiyor. Ayrıca de işte kelime çalışmam lazım. Gerçekten çok üst düzey kelime bilgisi var ve ben hani bu kelimeleri günlük hayatta nasıl kullanacağım bilmiyorum. Hocalar sürekli zaten hani kitap okuyun, dizi izleyin. Çünkü aslında bakıldığında zamanında da diğer kelimelerin kullanımını dizilerden, kitaplardan öğrenmiştim ve şimdi de o yüzden böyle daha üst düzey. Çünkü mesela izlediğim YouTube kanalları yabancı bile olsa onların kullandığı İngilizce de bu değil. Ama ben şu anda onları beyin hafızama sokmam gerekiyor. O açıdan biraz zorluyor beni yani. Ya bu üçü çok azmış gibi gözükse de Benim yapmam gereken önemli şeyler. Daha sonrasında yüzmem var ve İngilizce konuşma dersim var dediğim gibi. Sizlere de elime yeni ulaşan iki tane kitabı göstermek istiyorum. Bunları geçen gün bir tane daha Reels'ımda önermiştim. Oraya da bakabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu ikisini göstermek istiyorum. Bu iki kitabın bence önemli iki tane özelliği var. Birincisi yapay zekadan üretilmiş olmaları, ikincisi de ince olmaları. Hem taşıma açısından kolay olması hem de artık bu zamanlara girdiğinizde artık böyle mesela paragraf netlerinizde hala biraz sıkıntı yaşıyorsunuz ama çok ağır bir paragraf kitabı çözmek istemiyorsunuz ki genelde paragraf kitapları kalın olur. Bu kitabı alıp daha ince ve kısa bir sürede bu kitabı bitirebilirsiniz. Çünkü artık paragraf kitabı çözmek belli bir noktada uzaklaşacağınız bir şey olacak. Ama hala paragrafla alakalı sorunlarınız varsa bu kitaba ve ayrıyetten de TYT Matematik branş denemelerine başlamadan önce TYT Matematiğe böyle son noktayı koymak isterseniz de bu iki kitaba bakabilirsiniz. İki kitabın üretiminde de yapay zekadan yararlanılmış ve biliyorsunuz ki Milli Eğitimle ÖSYM birlikte hazırlıyor artık YKS'yi ve Milli Eğitim'in de söylediği bir şey var. Biz sınav sorularımızı yapay zeka ile hazırlayacağız tarzında bir şey var biliyorsunuz ki. Yani hemen uymak gerekiyor arkadaşlar sadece ve yani biliyorum zor zamanlar yoruluyorsunuz. Çoğu takipçim böyle DM'den yazıyor biliyorum ama devam edin. Ocaktan sonra daha keyifli kısma geçeceksiniz. Çünkü konu öğrenme kısmı bence daha sıkıcı. Branş denemesi çözme kısmı daha eğlenceli. Ama son eksiklerinizi kapatmak için bu iki kitaba bakabilirsiniz. Daha sonraki aylarda da yine branş denemesi önerileri yapıyor olurum zaten. Benim en sevdiğim kısım branş denemesi çözmekti çünkü. Dediğim gibi bu iki kitaba bakabilirsiniz. Şimdi bir de <laughs> benim kitabıma bakın. İngilizce hazırlık kitabım. Allah. Yani bunları da özlemiyor değilim. Özlüyorum birazcık. <laughs> Kendimize gelelim. Birazcık lütfen enerjiyi toplayalım arkadaşlar lütfen. Türk kahvesi de içtim bu arada. Uyanmak için yapmam gereken her şeyi yapmaya hazırdım. Şimdi hemen başlıyorum. İlk başta ChatGPT'ye eating disorder yani yemek bozukluğu ile alakalı bir cause essay yazdıracağım. Daha sonrasında da kendi yazdığım yöntemleri düşüneceğim. Onları kullanmaya çalışacağım. Bu şekilde. Perşembe günü de yeni bir essay yazacağız. Ay neyse, benimle ne konuşasım varmış. Bir gün sohbet videosu çekeriz. Ay bir gün Instagram'da canlı yayın açmak istiyorum bu arada. Bunu o kadar fazla istiyorum ki. Gerçekten bir gün diyorum ki hani Instagram'da canlı yayın açayım ve konuşayım. Ama böyle hiç kimse gelmezse yalnız kalırsam diye de korkma değilim ama yani geleceğinizi de düşünüyorum ama bilmiyorum.
Her şeyimden masallar anlat, yalanlar söyle, yalanlar söyle. Uyur gezer kaçıp giden uykum nöbet tutar atıp duran nabzım. Gerçeğin soğuk çığlığım kısık ellerim avucum ter. Dokunma dur dokunma her kimsen. Ben kendimi biliyorum. Nerede uzun süre kalırsam orada sorunlar başlar. Savruluyorum kopuk uçurtma. Her şeyi unutursam uyanınca. Ya hepsini unutursam, unutursam, Tutabilirim? Kim karışabilir? İçim içim.
Hayatımda dinlediğim en zor listening etkinliği falandı galiba. Yani bu kadar zor bir etkinlik görmedim. Sivilcelerimin hepsini yoldum ve yüzümde makyaj olduğunu hatırladım. Yüzümdeki makyajı gidip çıkartacağım şimdi. Yüzümü yıkayacağım. Bütün sivilcelerimi yoldum bu arada. Çok kötü duruyor. Şuna bakın. <laughs> Allah'ım. Ben üniversite okumak istemiyorum. Uzun soluklu bir etkinlikti. Gerdi beni. Gerdi yani. Cambridge'deki ve Rutangle'daki ödevlerime bakayım bir de. Rutangle'da 2 reading, 2 tane de listening var. Zaten Rutangle'daki hep böyle. Asıl önemli olan Cambridge'de. Cambridge'de bazı haftalar çok ödevimiz oluyor. Bazı haftalarda az ödevimiz oluyor. Bilemiyorsunuz yani nasıl olacağını. Bu hafta kaç tane ödevim gözüküyor? Aa! Bu hafta sadece bir tane ödevim var. Vay be. Neyse 24'üne olan ödevleri de yapayım yapabilirsem. <laughs> Hep beraber. Şimdi gidip yüzümü yıkayayım. Ondan sonra da acaba kelime çalışmayıp bugün Cambridge ve Rutangle'daki ödevlerimi yapsam diye düşünmekteyim. Öyle de yapabilirim. Rutangle'daki ödevlerimi yapmayı çok seviyorum. Yani biraz zorluyor ve bazı noktalarda saçma geliyor Rutangle ama güzel geliyor da. Ya bunlar da yapılacak illaki bu pazara kadar. Ve pazara kadar zaten pazar günü evde değilim. Cumartesi de evde değilim. Bayağı evde olmadığım gün var yani. O yüzden yüzümü yıkayıp geleyim. Sonra Rutangle'daki ödevlerimi yapalım. Yüzümü yıkayıp geldim ve bir tık daha enerjimi topladım ve şu tacı taktım. Daha iyi gibiyim yani şu anda herhalde inşallah. Ay çok yoruldum ama yüzümde nefes aldığını hissediyorum. Bu videonun da kamu spotu sivilcelerinizi yolmayın olsun arkadaşlar. Yolmayın sivilcelerinizi. Şimdi ne yapmaya karar verdim? Rutangle'daki ödevlerimi yapacağım ilk başta. 4 tane Rutangle'daki ödevim var. Bir tane de Cambridge One'da ödevim var. Bir tane de Blackboard'da var. 6 tane ödevim var. Ben şimdi Rutangle'daki ödevlerimi yapacağım. Yapmaya başlayacağım. İlk başta reading text'im var. İki tane. Listening'lerden bir tanesi 3. Charles hakkında. Diğeri de başka Malala Yousafzai adında biri. Bilmiyorum onu. Ama ve lakin Charles. Bayılırım. Biliyorsunuz ki ben Prenses Diana'yı çok seviyorum. Gerçekten. Çoğumuz için bir ikondur yani. Do you believe that cancel culture action or do you feel it restrict people from freely sharing their views? Şöyle Rutangle'da size göstereyim. Burada iki tane işte reading text var. Burada sorular var. Şurada sorular. Şurada okuma parçası var. Bunu okuyorsunuz. Allah'tan şuraya bir tane sözlük koymuşlar. Daha sonrasında şurada da sorular var. Görebiliyor musun? Şurada da sorular var. Bunları yapıyorsunuz. Ama yani İngilizceden gına geliyor belli bir süre sonra size. İki tane grissini aldım. Bunlardan yiyeceğim. Grissini dünyanın en güzel şeyi bu arada. Çok güzel.
A scrub is a guy that thinks he's flying, is also known as a buster. Always talking about what he wants and just sits on his broke ass. So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no.
İki tane reading text'imi de yaptım. Gerçekten şu an çok mutluyum. TikTok'a da işte dediğim gibi yeni bir TikTok attım. TikTok attığım her şeyi Instagram'a da atıyorum. TikTok'taki şu çanta hazırlama videomu eğer ki Instagram'da görmüşseniz ya da belki şeyde de görmüş olabilirsiniz TikTok'ta. 795 bin izlendi. Şuna bakın. 795 bin ne alaka yani. Anlık attığım bir tane TikTok bu da yani. Anlık değil. Anlık çektim ve daha sonradan attım. Şu TikTok attım. İzleyebilirsiniz bunu. <laughs> Bu babama da ithaf olmuş oldu.
Became king on September 8, 2022, on the death of his mother, Queen Elizabeth II. He is now king.
Evet, tekrardan selamlar. Şimdi bu kamera biraz yakın mı? Yok, değilmiş. Şimdi saatlerimiz 17.45. Birazdan akşam yemeği yiyeceğiz. Ama akşam yemeği yemeden önce yani akşam yemeğinin hazır olması gerekiyor ilk başta. O yüzden onu bekliyorum ben de. Anneme yardım ederim isterse ama şimdilik şu anlık bir yardım ihtiyacı yok galiba. O yüzden kitap okuyacağım. Intermezzo'yu okuyorum. Bu TikTok'ta, Twitter'da her yerde çok ünlü olan Sally Rooney'nin zaten her bir kitabı çok fazla ünlü oluyor. Yani normal insanlar da çıktığı zaman, özellikle dizisi çıktığı zaman çok patlamıştı. 100 sayfası. Yani ilk şu kadarı biraz sıkıcıydı. Şu kısımda biraz daha duygu yoğunluğunu daha fazla hissedebildiğim için, adamı daha çok hissedebildiğim için yani biraz da böyle tamam bu adam bunu hissediyor, tamam okey şu nedenden dolayı öğrendiğim şu önemli olayları şu anda daha akabiliyor ve kitap bitirdikten sonra yorumlayalım. Yani tamam okey çok bir şey söylemeyeceğim. O yüzden şimdi kitabımı okuyacağım. Çünkü yani 6 tane ödevimden 4 tanesini yaptım. Yeterli yani. <laughs> Ve sadece bugün sadece ödevlerimi yapmayı seçtim aslında. Yoksa ya da ödevlerimi yapmayı seçmeyecektim ve kelime çalışacaktım. Kelime çalışmak çok daha zor bir kısım olduğu için ödevlerimi yapmayı seçtim. Yarın full oturup böyle kelime çalışacağım ve full kelime çalışırsam belki video izlerken siz sıkılabilirsiniz diye düşündüm. O yüzden de hani ödevlerimi yapayım ve sistemleri göstereyim diye düşündüm sizlere. Şimdi kitabımı okumaya başlıyorum. Yani devam ediyorum. Şu anda 356. sayfasındayım ve okumaya devam ediyorum. 120 sayfam falan kalmış.
I don't wanna meet you nowhere, no. Don't want none of your time, and no. I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. Checking me, but his game is kinda weak, and I know that he cannot approach me. 'Cause I'm looking like class and he's looking like trash. Can't get with a deadbeat ass.
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no. Don't want none of your time. No, I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. I don't want no scrub. A scrub is a guy.
Şimdi hazırlanıyorum ve yüzmeye gideceğim. Odamın ışığı da açık. Şu saçımı toplayacağım. Orada tekrar topluyorum zaten. Saçımın boneye girebilmesi için. Çünkü kıvırcıkken saçımın <laughs> boneye girmesi çok zor. Intermezzo izledim. Intermezzo izlemedim. Intermezzo'yu okudum. Biraz günlük TikTok saatimi yerine getirdim ve şimdi gidiyorum yüzmeye. Yüzmeden bir şey çekemeyebilirim. Çekemem yani büyük ihtimalle. Belki de çekemem, bilmiyorum. Gelince de ders çalışmam büyük ihtimalle. Yani bu videoyu burada bitirsem onu bilemedim ama gelince duş alacağım ve İngilizce konuşma dersime gireceğim dediğim gibi. Üşüme imkanınız yok. Kulakları da şöyle iyice kapatıyorsunuz. Saçınızı da şöyle iyice çekiyorsunuz. Böyle. Hazırsınız. Tamam. Hazırız. <sighs> Nefessiz kaldım. Hadi çıkalım. Yüzmeden geldim. Pijamalarımı giydim hatta. Ve film izleyeceğim biraz. Kendi dersim başlayana kadar. Saçlarım çok ıslak. Annem de bana mandalina soymuş. Ben mandalina soymaktan nefret ederim. En son annem biraz kendini kötü hissettiği zaman ona mandalina soymuştum. Yoksa ellerimin kokmasından nefret ediyorum. Yani mandalina soyduğum insan sayısı 2'dir ya herhalde. Aynı zamanda şimdi bir tane film izleyeceğim. Sonra da kendi dersime gireceğim.
Can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. Have a car and you're walking. Oh yes, son, I'm talking to you. If you live at home with your mama. Oh yes, son, I'm talking to you. If you have a shorty that you don't show love. Oh yes, son, I'm talking to you. Wanna get with me with no money? Oh no, I don't want no. Scrub. No. Scrub. No, no. No, no.